Bismillahirrahmanirrahim. Fihrist Risalesinde 7. şuadan devam ediyoruz. Ayet-i Kübra. Ayet-i Kübra ve Asay Musa ve 33 mertebeli bir mirkat-ı hakikat, hakikat yolu namlarını alan ve Risale-i Nur hakikatlerinin bir hulasası, özeti ve bir fihristesi ve şu Kur'an-ı mücesseme kainatın, bu cisim halindeki kainat Kur'an'ının gayet parlak tevhid bürhanlarının bir küçük mecmuası. Hem alem-i şehadet künuzunun, görünen şehadet alemindeki hazinelerin gayet büyük bir dürbünü ve bir projektörü, hem alem-i gaybın, görünmeyen gayb aleminin, alem-i şehadette gayet mükemmel bir rasathanesi, hem nakkaş-ı ezeliğinin kainat içinde esma ve sıfatının, her şeyi gayet nakışlı bir şekilde yaratan Allah'ın kainat içinde isimlerinin ve sıfatlarının mazhar-ı etemme halk ettiği, isimlerinin ve sıfatlarının tam bir mazharı olarak yarattığı, hem küçüklüğü ve hakaretiyle beraber mahlukat üstünde, diğer yaratılmışlar üstünde en yüksek bir mevki ve en mümtaz bir makam verdiği, hem bütün kainatı istiab edecek, kapsayacak, içine alacak bir kabiliyette olarak yarattığı şu acz-ı mutlak ve fakr-ı mutlak içinde çırpınan biçare insanın vazife-i fıtriye hakikiyesini öğreten, gerçek yaratılış vazifesini öğreten ve kemalata ulaştıran bir mecmua-i hakaiki, hakikatler mecmuası. Hem dalalet ve zulümat içinde, haktan uzak bir karanlık içinde yakini imaniye, yakini bir imanı kazandıran bir vesile hidayeti. Hem kulûb-u ehli imanı, ehli imanın kalplerini nuru imanla dolduran, iman nuruyla dolduran bir hazaine nimeti, nimet hazineleri. Hem kulûb-u ehli kemali, kemal ehlinin kalplerini şükûfe-i gûnâgûn ile süsleyip, çeşit çeşit çiçeklerle süsleyip tezyin eden bir nazir, benzersiz bir keşşaf-ı hadaikı, bahçeler kaşifi olan bu kıymettar risale, kıymet ve ehemmiyetini gösteren bir ifadeyi meramla, meramın ifade edildiği bir ön sözle başlayarak bir mukaddime, başlangıç ve iki makama inkısam etmiştir, ayrılmıştır. Mukaddimesi dört mesele-i mühimmedir. Birinci makamı Ayet-i Kübra'nın Arapça tefsiridir. İkinci makamı, birinci makamın bürhanlarının, birinci makamdaki delillerin ve tercümesinin ve mealinin beyanıdır.
Mukaddime, Ayet-i Kübra'nın başlangıç kısmı. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Cinleri ve insanları ancak bana iman ve ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat suresi 56. Ayetini tefsir eder. İns ve cinnin, insanların ve cinlerin dünyaya gelmelerindeki hikmet ve gayenin üssül esası, esas gayesi, Halik-i Zülcemal'i bilmek, cemal sahibi yaratıcıyı bilmek ve ona ubudiyet edip muhabbet etmek, ona kulluk edip muhabbet etmek olduğunu beyanla, yakini imanı sarsan, yakini imanı sarsan iki vartayı dört mesele içinde beyan eder. Birinci vartanın birinci meselesi, nefi ve ispat mesailini, inkar ve ispat konularını, ikincisi, imanın mahiyetiyle küfrün mahiyetini ve itikadat-ı küfriyenin, inkar küfür itikatlarının iki kısım olduğunu ve ikincisinin de iki kısım olduğunu ve bu ikinci kısmın da nefi meselesinin, inkar meselesinin iki kısma ayrıldığını pek inceliklerle ve çok güzelliklerle ikna eder bir surette izah eder. Bunların esas metnini okumak lazım daha iyi anlamak için. Zaten adı üzerinde Fihrist'te kısa bir özet. İkinci vartanın birinci meselesi azamet-i kibriya, Cenab-ı Hakk'ın büyüklüğü, azameti ve nihayetsizlik cihetiyle gelen cehil ve gurur içindeki, cehalet ve gurur içindeki dalaletin gayri makuliyetini, akıldan uzaklığını ve imandaki makuliyeti, imanın akla uygunluğunu, hem azamet-i kibriyanın imanda hadsiz mertebeler bulunmasına sebep, hem bir vesile-i ihticap olduğunu, o azametin bir perdeyle örtüldüğünü, ikinci meselesi imani mesailin, imani meselelerin fevkalade azametini, büyüklüğünü çok kolay kabul ettiren bürhanları, delilleri zikreder. Birinci makam, tüsebbihu lehus semavâtü seb'u. Yedi gök ve içindekiler onu tesbih eder. İsra suresi 64. İlahir, Ayet-i Kübra'nın Arapça olarak tefsiri olup, ikinci makamın mertebelerinin nihayetlerine kısmen derc edilmiş olmakla müstakil yazılmamıştır. İkinci makam iki baba ayrılan 33 mertebedir. Birinci bab, vacibil vücudun varlığı kesin olan Allah'ın mevcudiyetine, varlığına delalet eden 19 mertebedeki berahin-i uluhiyeti, Cenab-ı Hakk'ın varlığını gösteren delilleri gösterir. Birinci mertebede semavattaki burhanlardan, göklerdeki, fezadaki delillerden. İkincide cev-i asumanda, dünyanın çevresindeki hava boşluğunda, atmosferde Üçüncüde küre-i arzda, yer kürede. Dördüncüde deniz ve nehirlerde. Beşincide dağ ve sahralarda. Altıncıda üç büyük külli hakikati gösteren eşcar ve nebatatta, ağaçlarda ve bitkilerde. Yedincide üç muazzam hakikat müşahede edilen hayvanat ve tuyur aleminde, hayvanlar ve kuşlar aleminde. Sekizincide hak olduklarına dair dokuz hüccet serdedilen, dokuz delil sıralanan enbiyaların meclislerinde, peygamberlerin meclislerinde. Dokuzuncuda hadsiz muhakkiklerin, alimlerin dershanelerinde. Onuncuda, 10. mertebede milyonlar mürşitlerin zikirhanelerinde. 11.de bir nihaye sonsuz melaikelerin, meleklerin lisanında. 12.de ve 13.de alemi berzaha giden hadsiz ukulu müstakime ve kulûb-ü münevvere, müstakim akıllar, doğru bir hat üzere yürüyen ve münevver, nurlu kalpler ashabının, sahiplerinin ittifakında. Müstakim akıllar ve nurlu kalpler bu hakikatlerde birleşmiş, ittifak etmiş. 14 ve 15. de 14 ve 15. mertebede 5 hakikatle sübut ve hakikati ifade edilmiş vahiylerde ve vahiyden farklı olup mahiyeti ve neticesi dört nurdan terekküp ettiği izah edilen sadık ilhamlarda. Vahiyler ve sadık ilhamlar da gene Allah'ın varlığını gösteren delillerden. 16. Muhammed Arabi'nin aleyhissalatü vesselam kıymet ve hakkaniyetini ve ihbaratının getirdiği haberlerin doğruluğunu gösteren hadsiz delillerden 9 külli delilinde ve 9. delilin aldatmaz ve aldanmaz 3 icmaında, 3 cemaat bu hakikatlerde ittifak etmiş ve Peygamberimizin peygamber Allah'ın elçisi olduğunda aynı şekilde ittifak etmiş. 17. de kelamullah olan, Allah kelamı olan Kur'an'ın azametine şehadet eden altı noktasında. 18. de kainatın heyeti mecmuasında, bütününde, tamamında görülen azametine münasip iki büyük hakikatinde ve 19. da Esma-i Hüsna'da Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerinde zahir ve bariz görülen, çok açık görülen iki büyük hakikatle pek geniş bir surette berahin-i uluhiyeti, Cenab-ı Hakk'ın varlığının delillerini izah eder. Bunu kainattan Halık'ını soran bir seyyahın, bir yolcunun müşahedatı olarak anlatır. Kainattan yaratıcıyı soran ve semavattan başlayıp bu zikredilen bütün mertebelerdeki delilleri tek tek tefekkür ederek ve onlara dayanarak Allah'ın varlığına kesin olarak inanmanın hikayesi var.
Evet, bu fasıl, bu bahis devam ediyor. Devamını inşallah bir sonraki dersimizde okuyalım. El Fatiha.